Evet dostlar, merhaba, nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Kanalıma hoş geldiniz. F5 Yucel ben, İngiltere'den selamlar, saygılar herkese. Evet, bugünkü videomuz farklı. Arka planda gördüğünüz gibi Aston Villa Futbol Kulübü'nün amblemi var. İngiltere futbol tarihinin ve Premier Lig'de şu an oynayan takımların bazılarının, yani en üstteki 5 takım olabilir. Onların geçmişleri, tarihleri, oyuncuları, kuruluşları, statları, amblemleri, logoları, formaları vesaire vesaire. İşte bunlar nereden geldi, nasıl gitti? Şimdi tabii bununla birlikte önce sizlere Futbol Lig, yani birinci divizyon dediğimiz, First Division dediğimiz ligin kuruluşunu anlatmak istiyorum. 1892 yılında 92'ye kadar First Division olarak, yani İngiliz ilk ligi olarak başladı. Ve bunu kuranlardan bir tanesi William McGregor. Yani 1888 yılında Aston Villa yönetici olarak, teknik direktör olarak geldiğinde 12 takımı birlikte toparlayarak McGregor ilk ligi kuruyor. Burada işte kazanana 2 puan, berabere kalana 1 puan. 88 yılında o zamanki Aston Villa teknik direktörü William McGregor tarafından kurulmuş, ilk olarak yalnızca 12 takımdan oluşan Accrington Stanley Futbol Kulübü, Aston Villa, Blackburn Rovers, Bolton Wanderers, Burnley, Derby County, Everton, Nottingham County, Preston North End, Stoke, şimdilerdeki Stoke City takımı bu ligi oluşturmaktaydı. Premier Lig'in kurulduğu 1992 yılından bu yana toplam 49 kulüp mücadele ediyor ve etti. Bunlardan 7'si ligi kazanma başarısını gösterdiği Manchester United 13 defa, Chelsea 5 defa, Arsenal 3 defa, Manchester City 3, Blackburn Rovers 1, Leicester City 1 ve Liverpool 1. Arsenal 2003 ve 4 sezonunun sonunda tek bir maç kaybetmeden lig zirvede tamamladı. Böylece bir Premier Lig sezonu maç kaybetmeden şampiyon tamamlayan tek kulüp oldu ve yenilmezler anlamına gelen The Invincible lakabını aldı. Manchester City 2017-2018 sezonunda ligde toplam 100 puana ulaştı ve böylece lig tarihinde bir sezon içerisinde en çok puan toplayan takım unvanını kazanmıştır. Yani futbol konusu gayet çok ilginç bir şey, söyleyin şunu, konu. Bu artık bilmiyorum sizin ilginizi çeker mi çekmez mi ama futbol sonuçta her yerde acayip bir sevilen bir spor dalı olduğu için ve tarihçesinde kökeni Futbolun İngiltere'den çıktığı söylenir devamlı. Ve bunun gibi bir sürü olaylar şey yapıyor ve bu ligin başlanması bizim Aston Villa takımının için çok önemli bir durum. Çünkü yani McGregor'ın buraya gelmesi, teknik direktör olarak gelmesi Aston Villa'yı gerçekten başarıya götürmesi ve bunun sayesinde ve bunun şeyinde ligi kurmasıdır. Şimdi Premier Lig'de Aston Villa'nın bulunduğu yerler nedir? En çok oynayan oyuncu 385 oyunuyla Gareth Barry. En çok gol atan oyuncusu Gabriel Agbonlahor 74 gol atmış. First Premier League golü, ilk golü Premier Lig kurulduğunda ilk atan oyuncu Dalian Atkinson, Ipswich Town karşısına atmış olduğu bir gol. En yüksek oyun skoru Wimbledon'da 1995 11 Şubat ayı tarihinde 7-1 Wimbledon'a karşı almış olduğu bir galibiyet. En hızlı gol Dwight Yorke tarafından atılıyor ve 13. saniyede gol şeye geçiyor. Tarihe geçiyor. Tarihsel rekorlar Villa için, Aston Villa için en çok oynayan oyuncu Charlie Aitken 660 defa oynamış 1961 yılından 1975 yılına kadar. En çok gol atan bu şu an tarihinde, yani ta 1800'lü 1884'te kuruluştan itibaren atılan bilgiler, veriler bunlar. En çok gol atan Billy Walker 244 tane gol atmış. 1920-1933 arasında. Most goals in a season. En çok sezonda atılan gol. Pongo Varin 50 gol. 1930-1931 yıllar arasında bu kadar çok gol atılmış. Kulübün rengine girelim. Kulübün renginde 1874'te kurulan kulübün ilk renkleri bordo ile kraliyet mavisi olarak belirleniyor. Ertesi sezon siyah beyaz forma kullanan kulüp 1878'de göğüs kısmının ortasında şaha kalkmış kırmızı bir aslan bulunan siyah bir forma kullanıyor. William McGregor tarafından İskoçya'dan satın alınan aslan figürleri kulüp sekreterinin kız kardeşi tarafından formaları dikiliyor. 2 Haziran 2008'de kulüp Acorns Children's Hospice, yani çocuk hastanesi ile imzaladığı sponsorluk anlaşması ile birlikte Premier Lig tarihinde bir hayır kurumuyla sponsorluk anlaşması yapan ilk kulüp oluyor. Anlaşmadan hiçbir şekilde para kazancı olmayan kulübün 2008-2010 yılları arasında formalarının ön kısmındaki kurumun logosuna yer veriyor. Stadyum ve tesisler.
1874-76 yılları arasında Aston Park, 1876-97 yılları arasında ise Perry Barr'ın ev sahipliği yaptığı Aston Villa, 1897'den beri iç saha maçlarını UEFA 4 yıldızlı stadyumlardan Villa Park'ta oynamaktaydı. 42.788 kişi kapasitesiyle Villa Park, İngiltere'deki en büyük 8. stadyum konumundadır. İlki 1899'da, sonuncusu ise 2005'te olmak üzere uluslararası düzeyde toplamda 16 maça ev sahipliği yapan stat, her 3 yıldızda da yarı finalini izleyen 76.588 seyircisiyle tarihin en yüksek seyirci sayısına ulaşan Villa Park, yaptığı 55 FA Cup yarı finali ev sahipliği ile bu konuda liderliği elinde bulundurmaktadır. Kuzey tribünlerinde genişletme yapılması planlanan stadyumun kapasitesinin çalışmalarından sonra yaklaşık 51 bine kadar ulaşması beklenmektedir. Kulüp antrenmanları Warwickshire kuzeyindeki Bodymoor Heath antrenman sahasında yapılmaktadır. 1970'lerde zamanın kulüp başkanı Doug Ellis tarafından bir çiftçiden satın alınan arazide bir antrenman sahası yapılması kararlaştırılıyor. 1970'lerin en modern tesisleri olan Bodymoor Heath 1990'lara doğru eskimeye başlar. Kasım 2005'te Ellis ve Aston Villa yönetimi tarafından yapılan açıklama ile tesislerin yenilenmesi için 13 milyon sterlin bir bütçe ayrıldığı belirtiliyor. Fakat yenileme çalışmaları Başkan Ellis tarafından finansal problemler yüzünden durduruluyor. Kulübün yeni sahibi Randy Lerner, dünyanın en iyi antrenman tesislerinden birini yaratmak amacıyla yarım kalan çalışmalarını devam ettirir. Yenilenmiş olan tesisler 6 Mayıs 2007 teknik direktör Martin O'Neill, takım kaptanı Gareth Barry ve 1982 Avrupa Kupası şampiyonu takımın kaptanı Dennis Mortimer tarafından resmi olarak açılır. Aston Villa'nın başarıları. Aston Villa tarihi boyunca ulusal ve uluslararası alanda pek çok başarı elde etmiş bir kulüptür. Kulüp son büyük kupasını 1996 EFL, yani English Football League kupası şampiyonluğunu alarak elde eder. Ulusal başarılar: Futbol Lig 1. Lig şampiyon 7 defa 1893-94, 95-96, 96-97, 98-99, 99-1900, 1909, 1910 ve 1980-81 7 tane 1. Lig şampiyonluğu elde eder. İkinci Lig şampiyonluğu 2 tane 1937-38 ve 1959-60. Football League Third Division 3. Lig bir tane şampiyonluğu var, o da 1971-72 dönemi. FA Cup şampiyonluk 7 tane var.
1887, 1895, 1897, 1905, 1913, 1920 ve 1957. English Football League Cup yani İngiltere Futbol Ligi Şampiyonası 5 tane. 60-61, 74-75, 76-77, 93-94 ve 95-96 sezonlarında. Uluslararası başarılar: Şampiyon Kulüpler Kupası 1982, UEFA Süper Kupası 1982, UEFA Inter Toto Kupası 2001. Bu başarıları Aston Villa elde etmiş. Oyunculara gelirsek, Aston Villa Şubat 2011 itibariyle İngiltere takımında gönderdiği 71 oyuncusuyla bu alanda birinci sırada bulunmakta. Öte yandan İngiltere'deki futbol liglerinin kuruluşunun 100. yılı olan 1998 English Football League, İngiltere'de oynanmış en büyük 100 oyuncunun yer aldığı bir liste yayınladı. Listede Danny Blanchflower, Trevor Ford, Archie Hunter, Sam Hardy, Paul McGrath, Peter Schmeichel, Clem Stevenson olmak üzere Aston Villa forması giymiş 7 oyuncu yer aldı. Teknik direktörlere gelirsek 1874'ten itibaren, yani kuruluşundan 34'e kadar takım farklı farklı teknik direktörler kendisi buluyor. İlk önce George Ramsay, İskoç, 1884. Jimmy Hogan, İngiltere, Kasım 1936. Eric Houghton, Eylül 1953, kendisi İngiliz. Joe Mercer, İngiliz, Aralık 1958. Ron Saunders, İngiliz, 1974 Haziran. Tony Barton, İngiltere, Şubat 1982. Joseph Venglos, Çekoslovakya, Temmuz 1990. Ron Atkinson, İngiltere, 1991 Temmuz. Brian Little, Kasım 1994. John Gregory, Şubat 1998. Yani bunlar da bu zamana kadar gelmiş olan teknik direktörler. Eğer videomu beğendiyseniz, bu dediğim gibi size ilk bir çekim, ilk yeni bir masa başı çalışması, bir takım ve İngiltere Premier Lig'in araştırması ve tarihçesini sizlerle paylaşmak istedim. Eğer futbolla ilgileniyorsanız. Gerçekten bu önemli bir olay. Yani Birmingham gibi bir yerde oturup yaşadığım için, Aston Villa gibi bir takımın bulunduğu bir şehirde bulunduğum için gerçekten güzel bir duygu bu. Çünkü Premier Lig'in, Futbol Ligi'nin, Premier Ligi'nden önce daha çok İngiltere Futbol Ligi'nin dünyada ilk başlandığı yer burası olması ayrıyetten ayrı bir gurur olayı. Yani böyle bir takımın şehrinde bulunduğum için gayet mutluyum. Çünkü neden? Aston Villa ile olan bağlantımız da ayrı bir konumda. Çünkü eskiden bizim dükkanımıza, şu an çalıştığım dükkana West Bromwich'ten, Aston Villa'dan sporcular ve yöneticiler gelmiş. Halen de yönetici kadrosundan Müşteri ilişkileri müdürlerinden tutun, genç Villa oyuncuların antrenmanların antrenörlerinden halen dükkanımıza gelenler var. Ve ben bunların bazılarının saçlarını kestim. Bazılarını derken bir kişinin, o da şu an zaten genç takımın antrenörü, yardımcı antrenörü. Yani Villa ile olan bağlantı gerçekten çok farklı benim için. Kendim tabii Chelsea'yi tutuyorum. Chelsea'liyim ben. Aston Villa'yı tutmuyorum ama bu araştırmadan sonra bu Aston Villa olan bağlılık belki ileride takımı değiştirmeme neden olabilir. Evet dostlar, umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenmediyseniz yapacak bir şey yok. Sağlık olsun ama beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basınız. Ve abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayınız. O bildirim ziline basarsanız eğer bundan sonraki videoları size bildirim olarak gelir. Evet, İngiltere'den selamlar, Birmingham'den. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.